Evet arkadaşlar, Naço Yollar'ın ilk videolarına başlıyoruz. Ee, yavaş yavaş. Tabii şu an için teknemiz e, binamızın arasında. Biz sürekli at çek yaptığımız için dolayısıyla teknemizi bırakmıyoruz suda. Ee, bir tane dört doksan beş bir tane sandalımız var. Sandal diyoruz, botumuz var. Bot da değil aslında. Sandal karışımı bir şey. Nacho. Ee, arkasında otuz beygirlik bir tane Tohatsu motorumuz var. Dolayısıyla ufak ufak başlayacağız yavaş yavaş çekimlere ve tabii su altı su üstü hazırlık aşamalarının nasıl yapıldığını yavaş yavaş başladık. Tuncay'ı bekliyoruz. Hakan abi bekliyoruz. Battalı kardeşim de sağ olsun beni aradı az önce. E, at çek yapacağımız yere gelecek. Birazdan e, Tuncay geldiğinde ufak ufak araca bağlayacağız. Görüşmek üzere. Aslan Badim geldi. Şu an için hazırlıklar devam ediyor. Yani zıpkınları ayarlı.
Zıpkınımız hazır. Kameramızı taktık.
Kameralar bağlı. Şu an için hazırlığa devam.
Birazdan yola çıkacağız.
Görüşürüz.
Karışmayın kimseye.
Evet arkadaşlar, yola çıktık.
Eyvallah kardeşim.
Teknemiz şu halde arkamızda.
Şey nerede? Drone.
Çıkıyoruz. İşe başladık. Badim kullanıyor her zamanki gibi. Canavar. Evet Badim, bugün ne yapıyoruz dalışta?
Bugün güzel balıklar bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Balık vuracak, Cahit'in dizgisine koyacak.
Hakan abi bir el salla da görsün millet seni. Saklanma öyle. Bugün o mavi gözlüklerim yok ha.
Nerede?
Şeyde, çantada. Ama siyahlar var. Siyahlarla idare edeceğiz.
Var var.
Artık sıcak mı değil mi onu artık bakacağız. Şu an hazırlık aşaması devam ediyor. Tabii battalı bekliyoruz. Bekleyeceğiz.
O gelene kadar hangi hazır?
O gelene kadar biz zaten anca hazırlanırız. Yavaş yavaş sıcak suyumuz da orada. Gerçi sıcak suya çok ihtiyaç yoktu ama gene de biz ayarladık. Bakalım. Badim. Badim ne diyorsun?
Badim.
Güzel olacak diyoruz ha.
Güzel tabii ki.
Bugünkü bu dalış. Hadi bakalım.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugün Mayıs'ta, Mayıs ayının ikinci seferini yapıyoruz inşallah. Tabii ki baş dalışçımız Cahit Bey, Cahit Ünsal Bey, Bay Medo Tuncay Karataş, ee, Battal kardeşimiz şu an yolda geliyor.
Telefon çalıyor sen. Sen telefonu versene bana.
Rastgele.
Gelecek inşallah. Bakalım yolda.
Ya ismimi burada unutup gitmeyelim.
Yok, bu sefer öyle yapmıyoruz ha ya. <laughs> Hoş geldin.
Battal bugün Arife'ymiş.
O nedir öyle?
Kenara ceylan gözlüm, çık kenara ceylan gözlüm. Sevdim seçtim kul içinde, yorgun düştüm yol üstünde, susuz kaldım gölün.
Abi gel.
Yunus, Yunus, yavru Yunus. Şerefsizlere bak, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Az bir şey daha bu taraftan. Yavaş.
Hadi çürümüş ki o.
Tamam bir bakacağım, yok bakacağım dur. Ay yavrum benim, yazık günah ya, şuraya bak.
Daha yeni ölmüş ama ha. Kanını daha yeni bak.
Daha yeni boşaltıyor. Zıpkın mı attılar, ne attılarsa zıpkın izi gibi de.
Oo, zıpkın var, delmişler.
Bir de mermi mi zıpkın mı? Lan şerefsizler. Şu Yunus'tan ne istediniz yavrum be?
At abi.
Yazık günah ya.
Altı girmiş. Neye başlıyorsun oğlum?
Hazırlıklar başladı.
Tabii ki, tabii ki.
Dalış noktamıza geldik. Hakan Bey sürdü. Battal Bey bize destek oldu.
Yok, çekirdeğimi yedim.
Çekirdeği diyor.
O da bir şeydir.
<laughs> O da bize Evet, şimdi hazırlıklarımızı yapıp suya giriyoruz.
Aa, bugün Arife'ymiş ama. <laughs>
Suda görüşmek üzere.